Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için yay burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım da başladı. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili yaylar. Evet, şöyle göstermek istiyorum size. Evet. Şu şekilde. Hmm. Evet arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, ben önce bir dipten başlarım. Dipte böyle kocaman bir kalp çıkmış. Bir kalp kırgınlığı, bir kalp üzgünlüğü ya da e, geçmişte bıraktığınız bir e, aşk, sevgi ya da aileden birine bir kırılış, bir küsüş, yani ben bunları hak etmemiştim, bana bunu yaptı dediğin bir olay ama dip geçmiştir. Yani bu bir günde bir yılda olsa geçmiştir. Buradaki kocaman bir kalp var, bir kalp kırgınlığı olarak görüyorum. Ya da seni üzen, hiç fark etmez, kardeş, eş, sevgili, yani orada bir kalbini kırmışlar ve sen hala oradan sanki böyle e, ben bunu hak etmedim, bana bunu yapmamalıydı gibi gibi böyle hala orada bazen e, takıntı yapabiliyorsun. Burada da böyle dalgalı bir deniz görüyorum. Dalgalı deniz e, bana biraz hayatında e, sıkıntı yaşadığını, bir dalgalanma yaşadığını, yani burada hayatını tam böyle oturtmak istediğin yerde oturtamadığını, hani e, ne yapmam gerekiyor, ne olması gerekiyor, daha iyi nasıl olur, belki iş, belki aşk, bilemiyorum, belki evlatların, ama burada böyle bir dalgalanmayı bir türlü böyle bir yere oturtamıyorsun. Yani e, işin iyi olsa çocuklar, çocukların iyi olsa sevdiğin, sevdiğin iyi olsa eşin, eşin iyi olsa ailen. Yani böyle e, sana böyle bir dalgalanma yaşatıyorlar. Hani beni bana bırakın dediğiniz bir şey belki. Hani artık ben sizin sorunlarınızdan bıktım, yoruldum. İyi gününde kimse beni aramıyor ama kötü gününde o telefonlarım susmuyor gibi. Yani böyle e, birilerine sürekli böyle müdahale etmek. Yani bu dalgalanma bu da olabilir. İş alanınızda da olabilir. Yani istediğim konuma gelemedim, istediğim terfiyi alamadım. Neden böyle, niçin böyle dediğiniz böyle bir dalgalanma, tam böyle oturtamadığınız bir süreç var gibi. Burada da şöyle söyleyeyim, bir olay böyle parçalanmış. Yani böyle bir e, toplamaya çalıştığın, evet ya bunun sonucu bana güzel gelecekti dediğin bir olayda böyle e, bir dağınıklık var. Yani niye böyle oldu? Sanki böyle bir bölünme, bir ayrılık, e, yani belki son bir imza kaldı, o uzuyor ya da ilişkinde bir bölünme, ayrılma. Yani buradaki e, sanki böyle dediğim gibi hani sen birleştirmeye çalıştıkça sanki böyle son bir nokta kalmış. Sanki o nokta böyle e, bir sürüncemede kalmış gibi ama burada üstte gördüğüm e, böyle temiz bir e, sayfa bunun e, bu uğraşının sonucunu alacağını söyleyebilirim. Yani artık sen uğraştığın bu konuda bir sona gelmişsin yani. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet, burada kocaman bir ada var arkadaşlar. Bu ada benim e, bana şöyle düşündürür. Yani burada e, bu ada e, senin e, ya ayrımcılığa uğradığını, ya yalnız kaldığını, anladın mı? Ya kendini böyle açık boş bir alanda hissettiğini, yani e, yani sana yalnızlık hissi veren bir şey yaşamışsın. Seni yalnız bırakan ya da yalnızlık hissi veren sanki bir şey olmuş sevgili dostlarım. Yani burada bir dediğim gibi anlayışsız biri olabilir, ayrımcılık yapan biri olabilir, e, görüşü dar olan birisi sana bu yalnızlığı hissettirebilir ya da maddi anlamda içinden çıkamadığın, ne bileyim işte borçtur, harçtır, faturalardır, yani burada bir yalnızlık hissedebilirsin. Hani ben nasıl ucucuna getireceğim gibi. Böyle yalnız hissettiğin sanki bir olay var sevgili arkadaşım. Hakkında hayırlısı olsun inşallah. Burada da bir göz var. Sürekli seni takip ediyor. Bir takiptesin sanki. Sen ne yapıyorsun, sen ne ediyorsun gibi ama daha çok merak. Merak yani. Merak. Sanki böyle iş takibin değil de e, ya başka bir şey, bir kıskançlık, bir hasetlik takibi gibi yani böyle e, meraklı gözler gibi. Evet, burada bir e, seni kıskanan meraklı göz ya da hane dışından senin haneni merak eden bir meraklı göz diyebilirim. Evet, e, burada bir e, bir kişinin haddini bildireceksin. Yani böyle e, ağzını açmışsın, o da ağzını açmış ama sen yüksekte duruyorsun. Yani bir e, içine atmışsın atmışsın sanki ama onun artık haddini bildirme zamanın geldi der gibisin. Yani burada bir kişiye böyle bir konuşma yapacaksın belki. Belki yanlış bir anlaşılmada haddini bildireceksin ya da sana müdahale eden bir kişiye haddini bildireceksin ama burada yüksekte duruyorsun. Yani e, bu konuda kazanan sen olacaksın. Burada da bir saat var sevgili dostlarım. Saat böyle bir şeylerin olması için dakika, saat, zaman sayma. Yani bir beklediğin bir kişi mi var ya da gitmek istediğin bir yer mi var? Bunun için mi zaman sayıyorsun? Yani saat bana zamanı, bir şeyin zamanını beklediğini, bir kavuşma zamanı olabilir, bir iş zamanı olabilir, bir terk ediş zamanı olabilir, evlatların için beklediğin bir şeyin zamanı olabilir. Sanki böyle gün sayılıyor, zaman sayılıyor gibi bir e, zaman saydığınız bir olay var. İnşallah kısa zamanda bu zaman saydığınız olayda feraha refaha kavuşursun.
Evet, şöyle göstermek istiyorum sevgili dostlarım. Burada ilk gördüğüm amblem bir inek arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. İnek berekettir. Ama böyle hanenin kenarında duruyor. Senin şu anda yaşadığın sıkıntıların biteceğini, bereketli bir döneme geçeceğini, ee, inşallah e, bolluk refah içinde yaşarsın. Yani böyle inek senin kapının önünde duruyor. Daha girmemiş ama bir bereketlenme yaşayacağını söyleyebilirim. Burada da böyle orta boylardan biraz uzun bir kadın var. Balık etli bir kadın var. Bu kadın böyle önünde bir değil, iki değil, üç tane işle uğraşıyor sanki. Yani demek ki hane içinde, aile içinde çok uğraşan birisi var. Her şey yoluna gitsin, her şey iyi olsun diye böyle çabalayan birisi var diyebilirim. Ama bunu ben şöyle söyleyeyim, yorgun biraz ama bir şeyleri de yoluna koyacak. Çabaladığı şekilde bu bir şeyleri yoluna koyacak. Burada da bir şöyle söyleyeyim size, bir kız duruyor, önünde bir erkek duruyor. Bu bana bir evladının ya da ya da senin mesela evli değilsin, çok sevdiğin bir yeğeninin böyle bir şeylerini çözeceksin ya da bir evladın evli, çoluğu var, çocuğu var, sıkıntısı var. Sanki böyle onun biraz böyle sorunlarıyla uğraşacaksın gibi ama evli değilsen de bir yeğenindir, kuzenindir, çok sevdiğin arkadaşının çocuğudur. Onun böyle bir sorununu çözeceksin diyeyim. Onun için bir şey yapacaksın diyebilirim. Evet dostlarım, burada bir ocak var. Yani böyle şömine gibi bir ocak var. Sanki böyle hayalinde böyle bir şey mi var? Yani böyle bir şömine, bir ocak. Eğer böyle bir şey yoksa da sanki içini böyle hayallerini gerçekleştirmek istediğin, çabaladığın bir şey var. İnşallah e, bu şömine bana güzel şey, sıcaklığı, hanede belki soğukluk varsa bir sıcaklık geleceğini söyleyebilir. E, burada da e, para, hanenin içine girmiş bir para var. Çok kısa zamanda inşallah hanenize e, bir para var ama böyle e, gelecek ve gidecek bir para yalnız, bu yatırım için falan değil. Sanki böyle geliyor ve gidiyor ama hane içini rahatlatan bir para. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.